Aha, aha, aha.
Детка, ты со мной летишь.
Serkan ya Serkan.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся элита. Черно-белая кассета, детка, ты уже.
Serkan'ım adam ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size PES Mobile 2021 oynuyoruz. Rakibimiz geldi. 961 geldi. <laughs> İnşallah yenilmeyiz. Öyle bir ümidim var. İşte yeni kadro bakalım. Hep herkes Serkan var ya. Yemyeşil. Adam ya. Zico'yu ver baba şuraya. Zico'yu at. Rakibe de bir bakalım arkadaşlar. Hay maşallah. Hay maşallah. Harbiden güzel kadro kurmuş. Başarılar diyorum rakibime. Benim kadro da aynı her zamanki gibi. Onaylayalım. Uzun zamandır video çekemiyordum. Dedim bir çekeyim video. <laughs> Uf. Video başlamadan önce beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun gelmeleri için beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve Tork Arena'da maç başlıyor. Hayırlısı bakalım. İnşallah çıkmaz oyundan da. <laughs> Hakemler doğru mücadele başladı. Başladı diyorum rakibe de. Artık ismi kimse. Kare kare yazıyordu. Şimdi Dybala'ya verdik. Ah be. Al işte. Bak bak adam geliyor. Vallahi geliyor adam. Korner. Aslında olmadı da çarptı. Aç oğlum içeri bir orta. Melih Demiral uzaklaştırdı ama. Nereye uzaklaştırdı Serkan'ım benim be. Adamım benim be. Şimdi Dybala. At oğlum Dybala. Koş. Koş. Ananı koş. Kaleciye pas. Oradan tekrar aşağıya. Ha pasa da. Hadi oğlum bir gol. Koşsana be Dybala. Koşsana be oğlum ya. <clears throat> Keşke indirmeseydim. Aha aha aha. Serkan'ım benim. Adamım ya. Adam ya. Gözüm kapalı güveniyorum ben bu adama var ya, gözüm kapalı. Adam efsane kaleci. Bakma gümüş top Konyaspor'da Konyaspor'da ama efsane kaleci adam ya. Üf, tam asist dediğim gibi gelmedi top. Sakın sakın sakın. Hop, sakın da yedik işte. Nazar değdirdik adama, görüyor musun? Mesut. At 5 gol senin ya. Üf, en gıcık kaptığım şey.
Golü izletmek istedim ama izletmeyeceğim bunun golünü. Belki izletmiyorlar. 1-0 geri düştük işte. Biz de hemen cevabını veririz o zaman. İşte bu kadar. Sonra bela attım. O atmamasına ben de atlamam. Dybala. İşte bu kadar. 1-1. İyi var. Fazla sürmedi adamın üstünlüğü. Hemen cevap verdik. Şimdi Zico'yu çarptırırız. <laughs> Zico'dan geçiş var mı ya? Sakın, işte bu kadar. Merih Demiral adam ya. Yemin ederim Merih Demiral var ya. Hakkını veriyor. Oyunda da olsa vallahi helal olsun adama. Güzel yapmış Konami. Hayır. Hop. Ver oğlum. Evet. Koş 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 koş. Al, atmadı bak, gördünüz arkadaşlar ya. Ah, ah be Dybala, koşmuyorsun be, koşmuyorsun oğlum, hızlı olman lazım ya. Uzun oynadım, kabulleniyorum. Aha. <laughs> Al işte, al işte. Direkt pas verse sanki ne olacak ki, al işte. Şimdi bu hata bize pahalıya mal olacak ki Allah'tan hata yaptı adam. Koştum Ronaldo savunma arkası, evet. Ah be, savunma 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 var ya. Benim savunma da uyuyor. Şuna bak ya. Taç. İlk yarıda son dakikalar artık. Bakalım skor tabelası değişecek mi? Yoksa ilk yarıya eşitlikle mi gideceğiz? 45+1. Sanmıyorum. İlk yarı 1-1, evet. İstatistiklere bakar mısınız ya? Adam 4 duvar 4 %59 topla oynama oranında. Kurtarış 2'ye 1. Faul 0-0. Köşe vuruşu 2 köşe vuruşu kazanmış. Servis 0-0. Şimdi ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıya başladı bakalım. Başladı tekrardan ikinci yarı adına. İndirme Demiral. Adam ya. Pirlo at oğlum. <laughs> Ulan Ronaldo kaçmamışsın ki atalım.
Zico adam. Hadi Dybala, bunu yazma, bunu yazmadan gelme Dybala. Bunu fol. Fol. Güzel. Kritik nokta. Yok mu bir Hakan Çalhanoğlu'muz? Hakan Çalhanoğlu yedik. Nasıl ya? Nasıl sarı kart? Buz gibi kırmızı kart ya. Sakatladı adam oyuncu bir de kritik nokta ya. Sen gelsin. Şu an ölümüne kaydı resmen. Atlıyor ki adam. Pirlo de atar mısın Pirlo ya? Çok gitti sanki. Çok gitti sanki. Evet. Korner mi? Korner. Adamın kafasına çarptı sanki orada. Çarpmamış. Çok gitti, kabul ediyorum. Al işte oyuncuyu sakatladılar. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl atak yapacağım tek forvet? Biz her türlü atarız. Ronaldo yaz oğlum bunu. Yaz oğlum bunu. Adam ya. Bu kadar işte, bu kadar. 2-1. Bakma 1-0 geriye düştük. <laughs> 1-0 geriye düştük ne kedi değiliz oğlum. Hadi bana sakat değiştirelim şunu. Oğlum sakın ha bak ha. Adam eşitlik yapmasın. Out mu? <laughs> Out. Şimdi ileri biz kimi alacağız? Yani Batista'yı ver. Batista da etkilidir ha. Bakmayın aldım ama. Etkili şutları var adam. Top değil sanki füze gönderiyor. Şimdi Pirlo gördü Zico'yu. Bentancur. Evet. Ronaldo yazarsın onu buradan. Yaz buradan. Savunmaya çarptı. Ah be, biraz daha paralel alsa belki gol olurdu. Savunmaya çarptı. Her zamanki taktiğim baba. Gel oğlum. Aç oğlum içeri şimdi ortanı. Bir kafa. Geldi, kafa vuramadık ki. Anca uzaklaştırır. Korkak seni. Kısa pas yapsana. Ondan sonra ben de geri pas yaparım o zaman. <laughs> Madem sen yapıyorsun. Hop şöyle böyle şöyle. <laughs> Ah be, ah be. Oğlum sakın ha, sakın gol yemek. At baba. Nereye atıyorsun şu topları? Deli oluyorum ya.
Batistuta vereceksin mi artık ya? <laughs> İyi kaçta veremedi ya. Savunma dürtükledi. Fırsat vermedi savunma. Taç bizim evet. At baba oraya. Gör bakayım Ronaldo'yu. Göremezsin ki. Sakın. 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 Hadi bakalım Ronaldo. Batistuta koş oğlum. Ah be. Ah be savunma. Ne savunma. Şimdilik adam atak yapıyor ya. Atmasa bari. Uzun bir top savunma arkası geçer mi? Geçmez ki. Belki bir fırsat gelse bir tane daha deneyeceğim savunma arkası. Şimdi Ronaldo gördü Batista'yı. Vur oğlum. Ah be, etkili vuramadım ya. Mavi sarı olmadı. İndir bakalım Ronaldo'ya. Şimdi ah be, o önce davrandı. Sakın oğlum sakın. Şu dakikalarda sakın gol yemek. Eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. Serkan'ın adam ya. Yemin ederim adam ya. Of. Vallahi gol yedik, eksi yiyecektik ya. 960'lık adama bak ya, nasıl oynuyor ya. Sakın sakın vurdurma. Uzaklaştır. Artı 3 ne hocam? Artı 3 ne? Allah'tan kork. Fırsat vermiyorsun. Evet. 90 artı 2'ler. Evet. Koş oğlum Ronaldo. Hadi oğlum 3. gol. Atak yapıyoruz hakem. Sen bu pozisyonu nasıl bitiriyorsun bu maçı ya? Nasıl bitiriyorsun ya? Neyse ki 2-1 bitti. %47 oranına düşmüş benim toplu oyunu. <laughs> Yükselmiş pardon, neymiş? 3 kurtarış olmuş, 2 kurtarış. 7'de 7 şut var mı ya? Var mı böyle bir şey ya? 7'de 7 şut tutabilir mi kaleye ya? İleri diyelim bakalım artı kaç verdi. Maç adamına bakalım öncelikle. Dybala her zamanki. Adamda da Messi 6.5, biz de 7.5. <laughs> Vay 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 vay, Serkan 6 nokta. Şimdi anam deplasmanda mı lan? Yo, İstanbul bizim işte. İlerleyelim. <clears throat> 6 verdi. Bu rakibe göre iyi 6.
Dilerseniz bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Konyaspor kadrosuyla inşallah video çekeceğim. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.